Evet, şöyle hamsterlarımı göstereyim. Bu büdü. Bu dişi. Biraz yavru, daha küçük yani. Ama birkaç haftaya ha, ısırmaya çalışıyorsun değil mi? Sen gitsene. Birkaç haftaya yavrular diye düşünüyorum. Bu da Edi. Edi ile bir de bu erkeğimiz. Bu biraz daha hareketli. Oy, tipini yerim senin. Bu şekilde. Bu aslında çiftleşebilir ama dişi küçük olduğu için şimdi çok tatlılar. Şimdi buraya göstereyim. Asıl makinalar burada. Bunları ayırdım çünkü kavga ediyorlar. Burada ayrı bir, buraya da yumurta koydum ama yiyen olmadı. Ayrı bir çiftleşme kapları var. Bu dişi yeni aldım. Bu biraz daha büyük ama hırpalanmış. Piş, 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 piş. Lan godik. Godik kafalı. Piş, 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 piş. Bak. Bak buraya bak bak. Biraz hırçın. Aslında bunun biraz üstünde böyle yaraları var. Kaşınıyor. Şöyle biraz sıkıyorum ama. Piş, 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 piş. Bu da erkeğimiz, çok hareketli. Tam bir çiftleşme makinesi. Ne bakıyorsun lan? Godik kafalı. Oy. Bunları böyle zaman zaman buraya koyuyorum. Hani çiftleşsinler diyor. Erkek çiftleşmek istiyor ama dişi işte izin vermiyor. Oy. Bunun adı Bordo. Bunun adı Mavi. Bordo mavi. Ya çık da göstereyim seni. Şşş. Godik kafalı. Gel. Gel. Tipsiz. Tipine bak ya. Muzur surat. Bu şekilde. Bunlar da bu kavga ettikleri için ayırdım. Erkeğin kulağını kanattı. Gel buraya gel. Gel. Ya bir kalk da görek seni ya. Ne kadar pis bir hayvansın sen. Ha? Bu şekilde.